Evet, burası Sevir Dağı. Peygamberimiz ve Ebu Bekir Sıddık'ın mağaraya gizlendiği ve örümceğin ağ yaptığı, müşriklere öyle gözüktüğü, güvercinin yuva yaptığı işte mağara burası, Sevir Dağı. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Sana zulmettiler ya Resulallah. Sana işkence ettiler ya Resulallah. Onlar için yaşasın cehennem. Kafirler için yaşasın cehennem ya Resulallah. <laughs> Canım feda sana ya Resulallah. Canım feda sana ya Resulallah. Zulüm, zulüm insanın çıkacağı bir yer değil ki. İnsanın çıkacağı bir yer değil ki ne. Ne şartlarda çıkmış. Şimdi merdiven var, biz çıkabiliyoruz. O zaman ne şartlarda çıkmış düşünmek gerek.